Merhaba kıymetli kardeşlerim, elhamdülillah. Bugün Rahmetin Kaynağı ailemiz 5000 gönüle ulaştı. Kalplerin birbirine sessizce dua ettiği, ayetlerin yankılandığı bu yolculukta bizimle yürüyen her birinize gönülden teşekkür ediyorum. Lütfen bunu sadece bir rakam olarak görmeyin. Bu 5000 demek, 5000 kalp demek. 5000 umut, 5000 arayış, 5000 Allah'ı daha çok tanımak istiyorum diyen ses demek. Biz bu sayfayı sadece bir sosyal medya hesabı olsun diye açmadık. Biz bu sayfayı gönüllere dokunabilmek için, Allah'ın kelamı olan Kur'ân-ı Kerim'in ışığını daha fazla kişiye ulaştırabilmek için açtık. Çünkü biliyoruz ki insanlar bilgiye aç, insanlar arıyor ama çoğu zaman yanlış yerlerde. Ve işte tam da bu yüzden buradayız. Bakın Rabbimiz Kur'ân-ı Kerim'de ne buyuruyor? قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ لِلّٰهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُب۪ينٌ. Sizlere Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap geldi. Maide suresi 15. ayet. İşte biz o nurdan bir kıvılcım taşımaya çalışıyoruz. Yaktığımız bu kıvılcım büyüsün, karanlıkta kalan gönüllere ulaşsın istiyoruz. Bu nedenle her ayeti paylaşırken, her hadisi hatırlatırken niyetimiz sadece bir paylaşım yapmak değil. Niyetimiz bir kalpte yankı bulmak, bir gözyaşına sebep olmak, bir yönelişi başlatmak. Peki neden yapay zeka? Çünkü çağ değişti kardeşlerim. İnsanların dikkatini çekmek, gönüllerine ulaşmak artık eski yöntemlerle zor. PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, her dönemde tebliğini halkın anlayacağı dille yaptı. Mekke sokaklarında konuştu, pazar yerlerinde tebliğ etti, gençlerle oturdu, yaşlılarla konuştu. Onun, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, hikmetiyle öğrendik ki, İnsanlara anlayacakları dille hitap etmek bir rahmettir. Biz de bu dönemin dili neyse onu kullanıyoruz. Yapay zeka da bir araç bizim için. Rabbimiz buyurur ya, وَمَا تَوْفِيقِيَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Benim muvaffakiyetim ancak Allah'tandır. Hud suresi 88. ayet. Teknolojiyi kullanıyoruz ama gönlümüz hala secdede. Ekranlardan ulaşmaya çalışıyoruz ama niyetimiz hala Allah rızası. Her şeyin özünde bir samimiyet var. Yapay zekayı bir araç olarak kullanıyoruz ama bu aracın direksiyonu bizde değil, duamızda. Her kelimenin başında besmele ile, sonunda hamd ile ilerliyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bugün ulaştığımız 5000 kişi sadece bir başlangıçtır. Çünkü hala kalbinde Allah'ı arayan, Kur'an'la buluşmamış o kadar çok insan var ki, Rabbim nasip ederse bu yolda daha çok kişiye ulaşacağız, daha çok yürekle buluşacağız. Belki bir gün bir kardeşimiz bir ayetle hayatını değiştirecek, belki bir başkası bir hadisle yeniden dirilecek ve unutmayın, bu sayfa sadece bizim değil, hepimizin. Her paylaştığınız, her yorumunuz, her beğeniniz aslında bu davetin bir parçası.
Rabbimiz bizleri Kur'ân'a hizmet eden kullarından eylesin. PeygamberEfendimizin, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, sünnetine uyanlardan eylesin ve bizleri bilgiyi çoğaltan değil, yaşayan, yaşatan ve paylaşan kullarından eylesin. Gelin birlikte bu rahmet yolculuğuna devam edelim. Çünkü bu sayfanın adı boşuna Rahmetin Kaynağı değil. Kaynağımız Kur'an, örneğimiz PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Gücümüz ise birlik ve samimiyet. Allah'a emanet olun. Yeni ayetlerde, yeni dualarda, yeni sohbetlerde buluşmak duasıyla.